Biz yağmurun ortasında kavgayı konuşuyoruz. Aa anne! Robert bak çocuklar var, emin misin? İlk önce ben geçeceğim. Hayır, ilk önce ben geçeceğim. Ay, çocuklar bizi de bekler misiniz ya? Hemen arabadan indiniz. Nereye gidiyorsunuz? Anne görmüyor musunuz ya? Tatlıcıya giriyoruz işte. Ay hiç fark etmemişim ya. Yani bir dakika, sizin canınız tatlı mı istiyor? Evet tatlı istiyoruz. Evet. Anne alalım mı? Evet anne alalım lütfen. Tamam çocuklar alalım. Yay! Yay! Yuppi! Ay, Tecna biz de içeri girsek iyi olacak. Çünkü ben dondum. Hem de çok yağmur yağıyor. Ay evet aslında doğru söylüyorsun. Hadi hadi biz de hemen içeri girelim. <laughs> Durun çocuklar ama ya siz bizi hiç beklemiyorsunuz. Hoş geldiniz efendim. <laughs> Hoş bulduk. Ne istemiştiniz? Anne turta alalım mı? Böyle elmalı turta. Çilekli mi bilmiyorum ama her neyse ondan alalım mı? Tamam alalım ama paket yaptıralım. Hava bayağı yağmurlu zaten. Hem de akşam olmak üzere. Bu yüzden biz paket yaptıralım. Başka istediğiniz bir şey var mı? Ben de bir bakayım. Aa, bu yaban mersinli galiba değil mi? Evet evet yaban mersinli. Aa evet bu da çok güzelmiş. Ben de bundan istiyorum. <laughs> Tabii o zaman ben onları paket yaptırayım isterseniz verin. Evet evet paket yaptırın lütfen. Tamam. Aa, evet aslında bunu da ben çok beğendim. Bir de şu şeyden. Tamam. Başka da bir şey istemiyoruz galiba. Aa, acaba kahve de mi alsak? Aman yok ya canım şu an hiç kahve istemiyor. Her neyse tamam bu kadar yeterli. Çocuklar çekin bakayım, ben de ödemeyi yapayım. Şöyle. Ne kadar acaba? 250 TL. Tamamdır. Şöyle. Kolay gelsin. Sağ olun, yine bekleriz. Hala sana çok kızgınım diyor. Sen nasıl böyle bir şey yaparsın? Asıl sen nasıl böyle bir şey yaparsın? Böyle bir şey yapamazsın. Yaptım bile. Hayır yapamazsın. Ah çocuklar yine ne için kavga ediyorsunuz? Hala anlamıyorum ya. Bu sebepten ötürü kavga edilir mi? Anne, sen bizim neden kavga etme sebebimizi küçümsüyorsun ki? Anlamadım yani. Oluyor mu yani böyle? Ay çocuklar olur mu öyle şey, küçümsemiyorum tabii ki ama yani böyle bir şey için de kavga edilmez. Yani bir kavga ettiğiniz sebebe bakar mısınız?
Anne ne için kavga ediyormuşuz biz? Gayet haklıyız. Gayet kavga etmekte yani haklıyız. Çocuklar, alt tarafı bir sokak kedisini biriniz birinden önce sevdi. Yani neden bunun için kavga ediyorsunuz? Hı? Evet anne. Ya şu Leo o sokak kedisini benden önce sevdi. Ama ilk önce ben sevecektim. Görünüşe göre sevememişsin. Ama sevecektim. Ama çocuklar sonuç olarak ikiniz de kediyi sevdiniz zaten. Sorun ne? Ya anne ben bir yerde okumuştum. Şimdi kediler ona ilk dokunan kişiye daha çok bağlanıyormuş. Yani bana bağlanacağına gitti Leo'ya bağlandı. Onu daha çok seviyor demek ki. Yani bu ne demek? Leo'yu daha çok seviyor demek. Ama neden Leo'yu daha çok seviyor ki? Beni daha çok sevmiş lazım. Çünkü ben daha şey canlısıyım. Hayvan canlısıyım. Aa çocuklar böyle bir şey yok ama ya. Nerede okudun bakayım kızım sen bunu? Apdirikgupdirik.com diye bir tane sayfa vardı anne. Oraya tıkladım böyle diyordu. Oradan okudum. Ay ya. Aa çocuklar vallahi bana gına geldi artık ha. Öyle bir şey yok. Sen de bir daha öyle şeyleri okuma kızım, tamam mı? Ay anne niye öyle diyorsun ya? Canım ailem, biz şimdi burada neyin kavgasını yapıyoruz hiç anlamış değilim. Yağmur yağıyor ve biz yağmurun ortasında kavgayı konuşuyoruz. Harika. Artık içeri girebilir miyiz? Babam 40 yılda bir doğru bir şey söyledi ya. Bunun yüzünden kavga ediyor. Asıl senin yüzünden kavga ediyor. Asıl senin. Asıl senin yüzünden. Aa çocuklar yeter. Aa çocuklar çekilin bakayım. Tamam yeter bu kadar kavga ettiğimiz. Şöyle açayım kapıyı. Heh, girin bakalım. Ya bak her yerde benden önce giriyorsun. O zaman sen önce girseydin. Hadi bakalım siz üstlerinizi değiştirin. Ben de bu aldıklarımızı şöyle güzelce tabağa koyayım. Birlikte yeriz. Tamam. Aa anne! Ay çocuklar ne oldu? Anne sen neredesin? Seni duyamıyorum. Ay bu kim? Sen misin anne? Ay annem bu kadar kısa mıydı ya? Ya Zoe bırak saçımı, saçımı çekiyorsun. Ay pardon. Çocuklar ben bile sizi göremiyorum ya. Bu ne karanlık. Ya ben çok korkuyorum. Ben de çok korkuyorum. Aa ne kadar korkak çıktınız ama ya. Ay baba ne oldu ya?
Ne olacak oğlum? Elektrikler gitti. Ben de şöyle el fenerlerini getirdim. Alın bakalım. <laughs> Ya Zoe şunu gözüme sokma. Ya sokmuyorum ki. Işık vuruyor, ışık. Hem ne demişler? Işık güzele parlarmış. Yani ışık güzele yansırmış ya. Ya yalan söyleme ya. Her neyse çocuklar, ama böyle olmaz. Şimdi siz gidin babanızla birlikte üstlerinizi değiştirin, tamam mı? Anne nasıl gideceğiz ya? Çok karanlık hava. Çocuğum el feneri var ya, bunu biz niye aldık? Her neyse Tecna, bunu sana veriyorum. Gelin çocuklar, biz de gelin yukarı çıkalım. Tamam, çıkalım. Biz geldik. Ay sonunda gelebildiniz ya. Yarım saattir sizi bekliyorum. Hoş bulduk anneciğim. Hoş bulduk anne. Ellerinizi yıkadınız mı? Konuşalım. Ellerinizi yıkadınız mı siz bakayım? Evet ben yıkadım. Ben de yıkadım. Anne benim o ikonik termosum nerede, getirdin mi? Getirmez olur muyum kızım? Tabii ki getirdim. Al bakalım. Tamam. El fenerinde artık gerek kalmadı. Ateş hepimize yeter zaten. Bayağı bir ışık veriyor. Ay hemen yiyelim mi? Evet anne ya, hemen yiyelim. Tamam çocuklar, alıp yiyebilirsiniz. Tamam ben bunu yiyeceğim. Aa yanlışlıkla yedim ama. Neyse. Ben de bunu alıyorum. Bir de bunu alalım. Ah bir dakika. Biz çok önemli bir şey unuttuk. Ne unuttuk Robert? Ne unuttuk baba? Ne unuttuk baba? Bekleyin görürsünüz. Hah geldim. Baba ya ateş yanıyor zaten. Niye el fenerini tekrardan getirdin? Aa oğlum siz hiç duymadınız mı? Yani karanlık olunca insanlar korku hikayesi anlatır. Korku hikayesi mi? Robert bak çocuklar var, emin misin? Ya eminim, hem o kadar da korkunç bir şey anlatmayacağım. Peki öyle olsun. Ay daha önce hiç korku hikayesi dinlememiştim. Baba ben de dinlememiştim. Çok merakla dinleyeceğim şu an. Vallahi ben de merak ettim. Ne anlatacaksın acaba? Şimdi görürsünüz. Sitelere geceleri elektrikler gittiği zaman gizlice giren bir yaşlı amca varmış. Bu amca sevmediği ya da kıskandığı kişilerin evlerini yakarmış, ateşe verilmiş. Yani bir bakıma kundaklama da diyebiliriz aslında. Bu olaydan ötürü birçok insanın evleri yanmış. Hatta itfaiyeciler, polisler bile bu adamın kim olduğunu bulamamışlar. Yani birden adam sanki yerin dibine girmiş, görünmez olmuş gibi olmuş. Ay tamam tamam bu kadar yeter. Hadi çocuklar siz de elinizdekileri yiyin. Zaten sizin uyku vaktiniz de geliyor geçiyor da. Ama anne babam daha korku hikayesini anlatmayı bitirmemişti. Çocuklar anneniz haklı. Bu kadar korku hikayesi yeter. Şöyle hemen ateşi de söndüreyim ben. Üf, Hadi gelin yukarı çıkalım da artık uyuyalım. <coughs> Ay bu ne duman ya böyle? Robert uyan uyan. Ay, ne oluyor? Ben de bilmiyorum. <coughs> Bu duman ne ya böyle? Bir dakika. Çocuklar nerede?